Hayat Hanım, ne yapıyorsun? Kısaca anlatır mısın?
Haşkışlı azacık
Haşhaşlı ve içinde
mercimek,
ve patates var arkadaşlar.
patates, soğan. Bak böyle kat kat oldu aynı katmer gibi şey yaptım bunu.
Sobayı açın sobayı. Bu ne?
Katlar haşhaş.
Katmer şeklinde açırsınız böyle. Böyle kat kat böyle.
Sobayı açın.
Ondan sonra da içine böyle açtınız mı geri haşhaşlayıp birleştiriyorsun. Geri inceltiyorsun böyle.
Hı hı.
Bu şekil oluyor. Pişerken de bağlıyor.
Mercimek arkadaşlar.
Soğan, mercimek, haşhaşı mercimeğin içine bir kaşık da haşhaş karıştırdım. Çok güzel oluyor.
Devam et.
Bu yumurta, haşhaş ve biraz da yağ.
Okey.
Haşhaşı dökülmüyor, yüzünde kalıyor. Burada pişmiş hali var, onu göster.
Yani tam etsiz bu.
Bu pişmek için hazırlandı. Sırada bekliyor.
Hiç eti yok.
Bu da pişmiş hali. Mis gibi kokuyor
Ben zor yerim zor.
Bir tane.
arkadaşlar.
Nein Mann. Ben, ama ben her gün bok yiyorum ya.
Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like yapmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, bilhassa kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hayat Hanım hala yapıyor. Biraz çekeyim onu.
Bu şekil işte. Ama katlar çok güzel pişti miydi ağzınıza haşhaşlar tek tek ayrılacaktır böyle. Güzel oluyor. Pamuk gibi oluyor. Yumurta kırıttım.
Bu da son hali arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olun lütfen. Aboneye ihtiyaç var.
Al.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.